Bizi yoktan var eden, kendinden haberdar eden Rabbimiz bizden önce, her şeyden önce o vardı. Bizden sonra da, her şeyden sonra da yine o olacak. Yani Rabbimizin öncesi ve sonrası, bir başlangıcı, bir sonu yok. Çünkü o varlığı kendinden gaim olan, kendinden olan, başka bir şeye ihtiyaç durmayan yaratandır, bir ilahtır. Nitekim İmran bin Husayn radıyallahu anh onun yanındayken soruluyor Allah Resulüne. Hazreti Peygamber de yaratılışın başlangıcında ilişkin kendisine sorulan bir soru üzerine şöyle diyor. Ezelde Allah vardı ve ondan başka hiçbir şey yok. Allah'tan başka hiçbir şey yok. Daha sonra Rabbim diledi, kün dedi, feyekün ve her şey oluverdi. Neyi dilediyse, neyi istediyse, neyi emrettiyse Allah Celle Celaluhu'nun bu emri yerine geldi. Ve bunun sonucu olarak bizler Rabbimizin yaratmasına, emrine muhatap olduk. Rabbim kainatı yarattı, bu sistemi, bu düzeni yarattı, güneşi yarattı, gezegenleri yarattı. Bunları da eşsiz bir düzende var etti. Ve bizim bilmediğimiz alemleri yarattı. Şimdi bizim bildiklerimiz ne kadar? Teknolojimizin ulaştığı yere kadar olanı biliyoruz. Sonrasına kara delik diyoruz. Oradan öteye ne var bilmiyoruz. Ama bir alem olduğunu Allah Celle Celaluhu ortaya koyuyor. Alemler var diyor. Yani bu bildiğimiz bizim kainatın dışında da bir alem var. Bizim bildiğimiz kainatın dışında da bir yaşam var. Ama bu yaşamın içerisinde neler var biz bilemiyoruz. Ancak Rabbimiz emrine muhatap olanları ortaya koyarken Allah Resulü bunu şöyle ifade ediyor. Hazreti Ayşe validemizden gelen rivayetlerde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Melekler nurdan var edildiler. Cinler ateşten var edildiler. İnsan da Adem Aleyhisselam Kur'an'da tarif edildiği üzere balçıktan, yani toprak ama nasıl bir toprak? Vıcık vıcık olan bir topraktan var edildi. Buna örnek olarak neyi verebiliriz? Hani toprak mamullerini yapıyorlar ya, işte e, ibrik yapıyorlar, bilmem e, tabak yapıyorlar. Nasıl bir şekil veriyorlar? Böyle şekil verilebilen bir toprak. İnsanın var edilişi, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın var edilişi de böyle bir topraktan. Ama nasıl bir toprak olduğunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ifade ederken şunu kullanıyor. Nedir o? Allah Adem'i yeryüzünün her tarafının aldığı bir miktar topraktan var etti. Yani yeryüzünün her çevresinden gelen toprakların birleşmesinden ve onun çamur haline getirilip vıcık vıcık hale getirildikten sonra ona bir şekil verilmesinden ortaya çıkmıştır. Bu sebeple Ademoğulları nedir? Renk ve tabiat yönünden hepsi farklılık gösterir. Siyah renk, sarı renk, beyaz renk, değil mi?
Ve alındığı toprağın, bölgenin neyini, jeopolitik konumunu da üzerinde barındırır. Şimdi Karadeniz insanı nedir? Yapısı sert. Niye? Karadeniz'in iklimi serttir. Değil mi? Bunun gibi yani insan yaratıldığı yerden dolayı da ona göre de bir şekil aldığı gibi aynı şekilde de bir huy edinmiştir diyor Allah Resulü. Çünkü dünyanın her tarafından biz ne yaptık? Toprak aldık ve onu o şekilde var ettik diyor. Kimi? İlk insan Adem Aleyhisselam. Nitekim وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ diyor. Sizi yarattık, sonra size şekil ve biçim verdik diyor Rabbimiz ayet-i celilede. Sizi yaratırken neye göre şekil ve biçim verdik? İşte o Allah Celle Celaluhu'nun ol deme emriyle olan o topraktan bir şekil aldı ve Rabbimiz ona ruhundan üfledi ve biz o ruh sebebiyle yaşıyoruz. Bizim yaşayan bedenimiz aslında bir cesettir. Onu ayakta tutan, konuşturan, düşündüren, duyan, hal ve hareketler, mimiklerin hepsini ortaya koyan ruhtur aslında. Niye? Çünkü bu vücut sapasağlam olsa bile ruh çekildiği zaman ne hale geliyor? Bir ceset haline geliyor. Yani bu vücut kendi kendine hareket etmiyor. Bunu hareket ettiren aslında ruh. Bu neye benzer? Bir arabanın yakıtının koyulup koyulmamasına benzer. Şimdi araba son model olsa, dünyanın en güzel, en iyi arabası olsa, yakıt deposunda mazot yoksa veya benzin yoksa veya yeni deyimle elektrikli arabanın aküsü dolu değilse ne olmaz? O araba yürümez. İnsanın da ruhu olmasa o insan ne yapamaz? O vücut hiçbir hareket halini geçemez. Hiçbir hareketi yapamaz. İşte bunu ortaya koyan kimdir? Rabbimiz Celle Celaluhu'dur bunu ortaya koyan. Bunu da ifade ederken ilk yaratılmadan sonrasını da Allah Resulü ortaya koyuyor. İlk yaratılırken neydi? Adem Aleyhisselam bir toprak parçasından meydana gelmişti. Hazreti Havva annemiz de onun kürek kemiğinden Rabbimiz onu yarattı. Peşinden de insanoğlu devamında nasıl yaratıldı ve varlıklar nasıl yaratıldı? Bunu Ebu Hureyre radıyallahu anh Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme soruyor. Ey Allah'ın Resulü, canlılar neden, hangi maddeden yaratılmışlardır diye soruyor. Allah Resulü de sudan yaratılmışlardır diyor. Su. Şimdi bizim yaratılmamız bir su parçasından meydana geliyor. Şimdi bunu ifade ederken sadece insanoğlu için aynı şey geçerli değil. Yumurtadan çıkan da bir su parçası değil mi? Yumurtanın içerisindeki de bir sıvı. Şimdi o sıvıyı mesela bir tavuğun altına bir yumurta koyuyorsunuz. O yumurta tavuk kosu olduğu zaman, oturduğu zaman o yumurta ısındıkça belli bir neye, dereceye, belli bir neme ulaştığı zaman içerisinde o su parçası neye dönüşüyor?
Bir civcive dönüşüyor. Dönüşürken işin ilginç tarafı ilk önce de kalp atmaya başlıyor. Şimdi alıyorsunuz kulağınıza koyuyorsunuz belli bir süre sonra bakıyorsunuz yumurtadan ne geliyor? Tık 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 kalp atışı geliyor. Aynı şey insan için de geçerli. İnsanın daha vücut organları yaratılmadan, var edilmeden, daha şekil almadan neyi çalışmaya başlıyor? Kalp çalışmaya başlıyor. Bir su parçasında kalp atmaya başlıyor. Bu aslında düşünen insan için çok olağanüstü bir olaydır. Değil mi? Bir su parçası. Buna bu kabiliyeti veren kim? Bu kabiliyet nasıl oluşuyor? Bunu fizikle, kimyayla, biyolojiyle açıklama şansımız var mı? Geçen salı günü ders yaparken de aynı meseleye geldik. Yani bunun benzeri bir mesele. Nedir o? Fizikle, kimyayla, biyolojiyle bazı şeyleri bir yere kadar açıklayabilirsin. Mesela nedir? Yağmurun yağışında işte yeryüzünde suların buharlaşıp gökyüzüne çıkması, gökyüzünde bulutların birbiri arasındaki çarpışması sonucu yağmur yağar. Tamam. Bunu fizikle açıkladık. Peki o yağan yağmurların birbirine değmeden yeryüzüne inmesini nasıl açıklayacağız? Kasırga bile esse o yağmur taneleri birbirine değmiyor. Karda da aynı şekil. Şimdi insanın yaratılışında da aynı şekil. Efendim şöyle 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 olursa eğer bir nesil ortaya çıkar. Peki o neslin oluşumundaki o ayrıntıyı görebiliyor muyuz? O ayrıntı aslında Allah'ın kün demesinin göstergesidir. Horoz olacak, tavuk olacak, yumurta olacak, sonuçta civciv çıkacak. Peki o civcivin o sudan bir civcive dönüşme meselesini insan irdelediği zaman buna fizikle, biyolojiyle, kimyayla bir karşılık verme şansı var mı? Yok. Bizim ilmimizle bunu açıklama şansımız yok. Burada sadece açıklayabileceğimiz ifade nereden çıkar? Allah'ın vahyinden çıkar. O da nedir? وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ diyor. Sizi biz yarattık. Sizi biz yarattık. Bu yaratmanın içerisinde insan da var, cinler de var, melekler de var, bitkiler de var, hayvanlar da var. Bildiğimiz bilmediğimiz bütün canlılar da وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ayeti celilesinin içerisindedir. Hepsi. Yani ayırt etmeksizin hepsi. Şimdi düşünün. Bir elma yiyorsunuz. Elmanın içerisindeki bir çekirdek koyuyorsunuz. O çekirdek suya bulaşıyor. Yani su almasa o çekirdek büyümez. Onun da suya ihtiyacı var. Şimdi her şeyi sudan yarattık ifadesinden bunu da görüyoruz. Su olmadan hiçbir şey hayat bulamıyor ve devam edemiyor.
Sadece insanoğlu sudan yaratılmadı. Aynı zamanda bitki, nebatat da neyden yaratıldı? Suya ihtiyaç olarak, suyla yaratıldı. İşte bunlar görmek isteyen kimseler için Allah'ın büyüklüğünü ve yaratmasındaki o yaratmasındaki o büyüklüğü, kudreti ne yapmasına, görmesine bir vesiledir. İnsanın bunca göstergeye rağmen, bunca esere rağmen, çünkü eser diyoruz, niye eser diyoruz? Şimdi bir kimse şu masayı gördüğü zaman neyi görür? Aslında bunu üreteni görür. Bu fabrikayı görür. Şu çay bardağını gördüğü zaman bunu üreteni görür. İçindeki çayı gördüğü zaman çaycıyı görür. Öyle değil mi? Çaycıyı görür. Eğer tadı iyiyse ne der? Çayı iyi demlemiş der. Ama çay kendi kendine demlendi demez. Yani kainatta kendi kendine yaratılmış, var edilmiş değil. Bunu bir var eden var. Bu kadar eşsiz, her şey tertipli bir şekilde yürüyen bir sistem kendi kendine var olmuş olamaz. Bunun bir yaratıcısı var. Bunun yaratıcısı Allah Celle Celaluhu. Her şeyi yarattıktan sonra insanı yaratmış. İnsanı yaratmaktaki kastı nedir? Kul olması. Peki Rabbimizin bizim kulluğumuza ihtiyacı var mı? Rabbimizin bizim kulluğumuza ihtiyacı yok. Çünkü Rabbimiz ihtiyaçsızdır. İşte Allah Celle Celaluhu insanı yarattı. Ne sebebiyle? Kulluk vazifesini yapsın, büyüklüğü bilinsin, kendisine iman edilip kendisine itaat edilsin diye. Bunun için Allah Celle Celaluhu insanı yaratırken de bu kabiliyette yarattı. Hangi kabiliyette? Allah'ı bulabilecek kabiliyette yarattı. Bunu da Allah Resulü ifade ederken nasıl ifade ediyor? Diyor ki her doğan ne üzerine doğar? İslam fıtratı üzerine doğar. İslam fıtratı derken neyi kastediyoruz? Bugünün günümüzün teknolojisiyle açıklamak gerekirse şöyle düşünün. Nasıl ki bir bilgisayar alıyorsunuz. Bu bilgisayarın işleyebilmesi için neye ihtiyacı var? Bir BIOS'a ihtiyacı var. Yani işlemciye ihtiyacı var ve işlemcinin de bir sisteme ihtiyacı var. O sistem olmadan siz son teknoloji ürünü bir işletim sistemini de getirseniz o bilgisayara kuramazsınız. Ana sistem olması lazım ki onun üzerine bir sistem ekleyebilirsiniz. İnsanın da ana sistemi, BIOS'u nedir? İslam üzerine, yani Allah'ı bulabilmek üzerine, onun emrine göre hareket edebilme üzerine kurulmuştur. Bu ifadeyi kullandıktan sonra Allah Resulü diyor ki, kişi doğduğu zaman İslam fıtratı üzerine doğar. Daha sonra çevresinin etkisiyle, anne babasının etkisiyle ya Yahudi olur, ya Hristiyan olur ya da Mecusi olur.
Yani aslında insan Allah'ı bulabilecek bir neyle yaratılmıştır? Sistemle yaratılmıştır. Bunun örneğini de nerede görüyoruz? Bunun örneğini Allah Celle Celaluhu'nun Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Allah'ı bulmasındaki o kıssada görüyoruz. Ne yapıyor? Diyor ki benim Rabbim benim elimle yaptığım taşlardan yapılmış bu putlar, bu şekiller olamaz diyor. Çünkü ben yapıyorum zaten. Benim yaptığım bana nasıl ilahlık yapsın? Kendisine ne fayda sağlayabilen ne de zarar verebilen bir varlığın bana, bir taşın bana ne katkısı veya zararı olabilir? Hatta bazı ifadelerde şu geçer kıssa anlatılırken, der ki Hazreti İbrahim Aleyhisselam ne zararı ne kârı olmayan putlardan almak isteyen var mı? Çünkü kalp neyi kabul etmiyor? Onlara tapmayı kabul etmiyor. Bu sefer bir arayış içerisine giriyor İbrahim Aleyhisselam. Diyor ki benim olsa olsa Rabbim diyor her şeyin üstünde büyük olan bir şey olması lazım. Herkesin göreceği, herkesi aydınlatan bir şey olması lazım. Yıldızlara bakıyor, aya bakıyor, güneşe bakıyor. Hepsi kayboldukça diyor ki bunlar benim Rabbim olamaz. Benim Rabbim ancak bunları da var eden, beni de var eden, bütün kainatı var eden, içindekilerin rızkını veren, asla yok olmayan, var olacak olan ancak bir yaratıcı olur diyerek Allah Celle Celaluhu'nun bulmasını ifade eden o kıssa aslında insanın fıtratının yaratılışını, İslam üzerine oluşunu, Allah'ı bulabilmek üzerine olan o kuruluşunu, o sistemini ortaya koyan bir ifadedir. İşte buradan da neyi görüyoruz? Bizler bileceğiz ki bizi var eden, varlığından haberdar eden ve bizden kulluk isteyen Allah Celle Celaluhu dilemediği sürece hiçbir şey kainatta olmaz. Bunun örneği olarak da neyi görüyoruz? Bunun örneği olarak zaman zaman bazı yerlerde de söylüyoruz bunu. İnsanın gücünün veya kainattaki herhangi bir varlığın gücünün Allah karşısında bir hükmün olmadığını gösteren bir gösterge olarak ölüm geldiği zaman bir insana saniyelik bir sistem olan, saniyelik bir işlem olan, hatta saniyeden daha aşağı olan bir göz kapağını bile kapatmaya insanoğlu güç yetiremiyor. Niye? Çünkü Allah dur diyor ve duruyor. Öyle mi? Öyle. Kainatın işleyişinde, dünyadaki sistemin işleyişinde de aynı şekilde. Bakıyorsunuz Allah Celle Celaluhu emretmiş yağmur yağ diye. Ama yağmur şuraya yağ diyor, buraya yağma diyor. Sanki araya sanki cetvelle bir çizgi çizmişsin gibi burada yağmur var, burada güneş var.
Allah'ın yaratmasının bir göstergesi bu da. Şimdi buradan yola çıkıyorsun, şuraya kadar gidiyorsun yağmur, orada sanki çizgi çizilmiş, oraya geçiyorsun, oradan ötede güneş var. Bu sistemi ortaya koyan bir güç var. Bu güç de Allah Celle Celaluhu'dur. Öyleyse biz Müslümanlar olarak Allah'ın bu gücüne iman etmiş, kudretini kabul etmiş olan kimseler muhakkak bileceğiz ki Rabbim hiçbir şeyi başı boş yaratmadığı gibi, boşu boşuna yaratmadığı gibi bizleri de boşu boşuna yaratmamıştır. İnsan zaman zaman sorgular, yaratılışını sorgular, yaratılan şeyleri sorgular ama sorguladığında yine sonuç aynıdır. O da ne? Allah'ın gücü, kudreti ve yaratması. Buna bir örnek olarak hem e, kafanız dağılması açısından anlatmak gerekirse Nasrettin Hoca'nın bu konuyla ilgili bir hikayesi vardı. Nedir o hikaye? Bir gün yolda yürürken yoruluyor, kara kaçan da bağlıyor bir yere, ağacın altında oturuyor. Hangi ağacın altında? Ceviz ağacının altında oturuyor. Ceviz ağacının altında oturuyor, şöyle dinleniyor. Bakıyor yukarıda koca bir ağaç, dalında ufacık ufacık neler? Cevizler. Aşağıda bir bakıyor koca yapraklı kabaklar. Kabak. Kocaman kabaklar. Ya diyor, ya Rabbi senin diyor hikmetinden sual olmaz ama diyor, şu koca ağaca bu küçücük cevizleri, şu küçücük zayıf tartamayan kabak şeyine de bitkisine de şu koca koca kabakları vermiş. O kabaklar yukarıda, o cevizler de aşağıda olsa olmaz mıydı diye düşünüyor sadece. Aklından geçiriyor. Biz de geçiririz zaman zaman. Orantıları ölçeriz, biçeriz. Bunu düşünürken o ara hafif bir dalıyor. Rüzgarın esintisiyle oradan bir tane ceviz düşüyor. Küt diye vuruyor kafaya, burası şişiyor. Ya Rabbi affet diyor, ben hata ettim. Ya diyor o düşen ceviz değil de diyor, kabak olsaydı halim nice olurdu. Şimdi bizler zaman zaman bazı şeyleri sorguluyoruz ama Allah Celle Celaluhu her şeyi yerli yerinde var etmiştir. Ve koyduğu sistem asla hata verecek bir sistem değildir. Ortaya çıkan hatalar, kusurlar, sıkıntıların hepsinin sebebi bizleriz. Çünkü ben kullarıma zulmedici değilim diyor Rabbim. Ancak insanlar kendi elleriyle yaptıkları sebebiyle sıkıntı yaşarlar diye Allah Celle Celaluhu ifade ettiği bir husustur. Onun için bizler Allah'ın varlığını bileceğiz, ona iman edeceğiz. Çünkü iman esaslarının birinci noktasında ne vardır? La ilahe illallah vardır. La ilahe illallah dediğimiz zaman çoğu zaman insanlar şunu anlıyor. Allah'tan başka ilah yoktur. Evet, bir bakıma doğrudur ama eksiktir. Nasıl eksiktir? La ilahe dersin önce. Dersin ki hiçbir ilah yoktur. Önce kalbindeki putları, dışarıdaki putları, ondan başka güç olarak kabul ettiğin bütün noktalara diyorsun ki la ilahe, hiçbiri yoktur. İllallah, ancak sen varsın Rabbim diyorsun.
İşte iman esaslarının birinci noktası budur. Bir kimse la ilahe illallah demeden, bütün putları yıkıp ancak sen varsın Rabbim demeden asla iman etmiş olmaz. Tabi sadece la ilahe illallah yetiyor mu? Hayır, Muhammedun Resulullah da gerekli. Yani onun elçisini de kabul etmek gerekiyor. Niye? Hemen onun elçisini kabul etmek gerekiyor. Çünkü sana vahyi ulaştıran, yani sana tebliğ ulaştıranı kabul etmemek, onu göndereni de kabul etmemektir. Şimdi sana vekil olarak gelen bir kimse seninle bir anlaşma yapıyorsa aslında kimle sen anlaşma yapıyorsun? Vekille değil, asılla anlaşma yapıyorsunuz. Onun attığı imza asılın imzası. Hani biz bir şey getiriyoruz da noterde ne diyoruz? Aslı gibidir damgasını vurduruyoruz ya. Aynı bunun gibidir. Allah'ı kabul etmek yetmez, Resulünü de kabul etmesi gerekiyor ki bir kimse ne yapsın? İslam dairesinin içerisine girsin. İşte bu da İslam'ın altı şartından birincisidir. Nedir o? Allah'a iman meselesi. Bugün Allah'a iman meselesini anlattık. İnşallah bir daha haftaki dersimizde meleklere iman anlatacağız. Melekler neden var edilmiştir? Onların yaşantıları nasıldır? Onların görevleri nelerdir? Onlara verilen görevleri onlar nasıl uygularlar? Ve bizim onlara iman etmemiz hususu ne kadar önemlidir ve niçin önemlidir meselesini anlatmaya çalışacağız. Rabbim anlattıklarımızdan ibret alan, hayatına uygulayan ve Rabbine tam manası iman eden kullardan olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Geceniz mübarek olsun inşallah. El Fatiha.